Evet kıymetli dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün yirmi bir Ağustos Cumartesi. Haliç kampüsümüzden sizlere sesleniyorum. Eminim şu an ya derslerinizin başındasınız veya kütüphanedesiniz veya sınıflarınızdasınız. Online sınıflardasınız ama bir şekilde önümüzdeki ilk hakimlik sınavına hazır ve nazır olmak için çaba gösteriyorsunuz. Bu anlamda sizleri tebrik ediyorum. En azından şu an derslerin başında olanları tebrik ediyorum. Diğer şu an ders başında olmayan arkadaşlarım bana kızacaklar biliyorum. Ama benim görevim bu. Sizlere hatırlatmak. Hatta birazcık daha ileriye gideyim. Birazcık can sıkıcı bir şeyden de bahsedeyim. Olur da sınav dediğimiz gibi yirmi Kasım'da olursa doksan günlük bir sürecimiz var. yirmi beş Aralık'ta olursa yüz yirmi beş günlük bir süreç var. Zaman taviz vermediği hızıyla akıp gidiyor. Geldi geçti birkaç günlük bahardı diyeceğiz belki. Bu zamanda akıp gidecek. Ama inanıyorum bu zaman hepinize fazla fazla yetecek. Yeter ki siz üzerinize düşeni yapın. Kalan zaman çok az gibi gelebilir söylediğim üzere ama gerçekten birçok şeyi halledebileceğiniz zaman da var mı deseniz kesinlikle var. Geçen sene bu tarihlerde başlayıp çok güzel dereceler elde eden, bırakın mülakata hak kazanmayı, çok güzel dereceler elde eden birçok öğrencim oldu. Eminim sizler de yapabilirsiniz. Yeter ki özverinizi esirgemeyin. Yeter ki doksan gün, maksimum yüz yirmi beş gün dedik bakın. Bu zaman çok uzun bir zaman değil. Yıllara sari bir durumu yok. Yeter ki bu kalan zamanda bol bol soru çözün. Konu eksiklerinizi giderin. Soru çözdükçe yanlışlarınıza mutlaka odaklanıp lokal müdahalelerinizi yapın. Deneme sınavları için Eylül ayı itibariyle deneme çözümlerinize de başlayın. Ama her bir deneme çözümünüzde veya her bir soru çözümünüzde lokal müdahaleler bizler için çok önemli. Bunu ihmal etmeyelim. Özellikle altını çiziyorum. Çünkü aynı yanlışları yapmak veya aynı doğruları yapmak bizim için önemli değildir. Önemli olan her bir adımda yanlışlarımızın sayısını azaltmak, doğrularımızın sayısını da arttırmak. Sizlere güveniyorum. Çalışan, emek veren bütün dostlarıma güveniyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel haberler vereceğimiz bir iki bin yirmi bir yılı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.